Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Survival.
Hoş bulduk abi.
<laughs>
Sen bana yapmıştın, ben de sana yapayım dedim.
Evet kardeşim.
<chuckles>
Teşekkür ederim, taklaya geldim. <laughs>
Böyle abi lafı ağzına tıkarım.
Abi sen burada Harry Potter'cılık mı oynuyorsun böyle önünde kitap defter ha?
<chuckles> A- Aynen abi, Harry Potter'cılık oynuyorum.
Bence Hogcraft oynuyorsun.
Yani ben gidiyorum abi.
<laughs> Ulan neyse tamam Cem gel kardeşim, terk etme beni. <laughs> Arkadaşlar yanımda Garbarius'tan Cem var. Ee, tabii başka <laughs> arkadaşlar da var görüyorsunuz. Ortalık bayağı, hatta Tugay Tursun da var abi.
Aynen.
Neyse onlar kendilerine göre takılıyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz serverımız açıldı. Ancak biz bu aynen bu seride ne yapmadık onu yapacağız.
Farklı bir şey yapacağız.
Cem, End'e gideceğiz abi.
Abi End'e gideceğiz. Biz o olaya bayağı bir ara vermiştik. Şimdi istersen bir malzemelere bakalım.
Aynen.
Ne lazımdı? on iki tane Ender gözü lazım değil mi?
Aynen abi.
Biz de abi şuraya bakalım hemen.
<clears throat>
Bak burada sekiz tane var.
Hı hı.
Yalnız Blaze tozu, toz mu? Powder diyor ama e, o eksik abi.
Aynen.
Ondan lazım. Yani Blaze öldürmemiz lazım.
Hı hı.
Yani Nether'a gitmemiz lazım.
Abi. Hadi kardeşim, nedir da bir tavuk.
Nether'da bir tavuk. Hadi abi.
<laughs> Ulan bir saniye abi. Hop, burayı kim kapatmış lan böyle?
<chuckles> Abi bu ne gözünü seveyim.
Oğlum kapatmayın şurayı. Bizim <laughs> maden girişini kapatmışlar. Hop bir saniye.
Abi bizim şimdi nereye gidiyoruz biz? Niye buradayız?
Oo, bir dakika, Ender incisi var bir tane.
Abi inci de lazım aynen. Bir tane var mı? Bize dört tane lazım.
Aynen bir tane var abi.
Şu an üç tane daha lazım abi.
Ya biz buraya niye geldik Cem? Hatta şuraya da bakayım. Burada bir şeyler var mı?
Abi inciyi koy bak, orada ölürsek burada dursun.
Ha evet tamam kardeşim. Biz buraya niye geldik biliyor musun Cem?
Yok abi.
Burada bizim elmaslar vardı. Ben kendime set yapacağım kardeşim.
Abi hacılanmamış değil mi?
Aynen abi. <laughs> Yok bizim şeylere dokunamazlar zaten ya.
Ya yok, öylesine sordum zaten.
Ne bağırıyorsun ki Cem?
Ya bağırmadım ya, Allah Allah. Ben gideceğim ama bu şiddete maruz kaldım resmen burada.
<laughs> Aynen ya. Hop bir dakika. Son anda. Oğlum bot yapacağım bir saniye. Evet. Tamam kardeşim. Çok güzel. Arkadaşlar ufaktan bir set e, dizdik bakalım şimdi. Şunu bir at abi.
Abi şu kapıları da yani
Ne oldu abi?
ya demir kapıdan nefret ediyorum ya.
Niye abi? Aynen ya. Onları bir değiştirelim.
Abi bunu sandığa atsaydın, yere atmasaydın gözünü seveyim.
Abi onu yere atmadım da şimdi şöyle yapalım e, Cem'cim.
Abi yere attın.
Ya tamam niye bağırıyorsun oğlum?
<chuckles>
<laughs> Evet şöyle yaparsak. Şu aslında taş baltamız yanımız. Yok elmas balta var lan burada. Bu, bunu bu elmas baltayı nereden ha- hacıladım biliyor musun?
Abi pantolonsuz kaldım.
<laughs> Arka, arkadaşların şeyden sandıktan.
Nereden abi?
<laughs> Bir de bunu abi utanmadan söylüyor musun diye.
Aynen ya, terbiyesiz herif bir de söylüyor bunu ya. Abi ben hazırım.
Tamam abi gel bakalım.
Oğlum suratıma kapı kapatmayın ya. Ne oluyor lan?
<laughs> Kusuyor abi.
Oğlum. <laughs> Aynen.
Dur taşları alayım da lazım olur.
Aynen.
Nedir?
Şimdi biz Nether'a gideceğiz ama yemeğimiz ne durumda? Ben şimdi ocağa bir yemek atmıştım ama onlara bir bakalım. Ha pardon.
Bende yemek falan yok abi.
Pardon pardon. Tamam. Abi şimdi çiğ etimiz var Cem.
Var mı?
Şöyle yapalım abi.
Onları pişir abi.
<laughs> Aynen, onları bir pişirelim abicim. Şöyle yapacağım. Evet Cem, End, End macerasına başlıyoruz. Arkadaşlar bayağıdır bekliyorlardı. Ve e, öncelikle Nether'a gideceğiz. Blaze avlayacağız arkadaşlar. Eğer vaktimiz yeterse bu bölümde End'e gideriz. Olmadı bir sonraki bölüm kesinlikle gideceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Evet, olaya gireceğiz Cem.
Ya şimdi abi End'e gidip de o ejderhayı öldüreceğiz diye söz vermeyelim ama gideceğiz yani.
Öldüreceğiz abi.
Yok abi belki.
Öldüreceğiz abi.
Yok abi belki yani.
<laughs> Ya bugün bugün yine Cem mi var televizyonda?
Öldüremeyebiliriz şimdi.
Değiştir ya kanalı.
Abi anlamadım.
Evet, espriyi anlamadın ama arkadaşlar anladılar.
Abi ne anlamadım.
Ya <laughs> elimde televizyon kumandası vardı, değiştirmeye çalışıyordum.
Ha tabii ben seni görmeyince abi yoksa benim anlamamazlığımdan değil.
Aynen. Niye bağırıyorsun ki abi? Niye bağırıyorsun ya?
Ya pişmedi mi şu yemekler ya?
<laughs> Abi <laughs> adam yedi ya. Anında aldı abi.
<laughs> Yemedim abi. Üstümde dursun yani.
Abi çok açgöz bir adamsın ya.
Ne zararı var?
<laughs> Git bir elini yüzünü yıka. Hadi bakayım.
Tamam gidiyorum abi ben.
Abi End'e gitmeden önce abdest al şuradan çabuk.
<laughs> Nereden abi?
<laughs> Çabuk bak buradan.
Aldım abi.
Aynen. Tamam kardeşim.
Dur <laughs> bu da niye böyle hareket etti?
Artık e, End'de bize bir şey olmayacak. Gerçi biz End'e gitmeyeceğiz şu an. Nether'a gideceğiz abi.
<laughs> Aynen. Abi bir şey diyeceğim. Bu ne işe yarıyor şu?
Hiçbir işe yaramıyor abi. Öyle süs diye koydum.
Ha tamam.
Tunç, <laughs> Tunç buraya kafasını buluyor daha böyle böyle yapıyor.
İyi bari. O pis pis suyla.
<laughs> Aynen. O pis suyla bir de gittin <laughs> abdest aldın yani orada. Taklitçi seni. Evet şimdi ee, şöyle yapalım. Abi beş tane. Tamam ya. Tamam, bunlar pişsin burada. Gel gidelim abi biz.
<laughs> Abi et var mı üstünde?
Var var gel.
Tamam hadi.
Aynen var. En kötü buğdaydan ekmek yaparız oğlum. kırk bir tane buğday var.
Abi gidiyorum.
Abi devam.
<laughs> Yüzüme bakma öyle.
Taklaya geleceksin canım. <laughs> Evet arkadaşlar, Blaze nokta avi yapacağız bu bölümde.
Tamam. Şimdi abi yapacağız da bizim Blaze'lerin olduğu kale neredeydi? Nereden gidiliyordu?
Abi şöyle inmiştik ve sol alttan inmiştik Cem.
Ha aynen değil mi? Tamam.
Aynen. Bu arada biz buranın koordinatlarını tekrar alalım.
Abi sen orada aç aynen ya. Gözünü seveyim sonra.
Tamam kardeşim, açtım, videodan bakarız. Hadi bakalım.
Hop aman diyeyim düştüm sandım.
Abi gözünü seveyim.
Abi şimdi sen hatırlıyorsun herhalde. O yüzden takip ediyorum.
Abi gel gel, ben hatırlıyorum.
Şurada mı?
Abi şu, şunlara vurmayalım tamam mı?
Abi biz geçen var ya bunlara ordu da aldık ya. Ordu olarak.
Abi olsun şimdi vurmayalım bak başımıza dert alır.
Aynen.
Sen neredesin ya?
Abi yanındayım. Gel gel arkandayım gel.
Hı. Ben de sürekli kaybedip duruyorum seni de neyse hadi.
Abi şimdi biz böyle inmiştik tamam mı? Hmm.
Buradan bir yerden görünüyordu hatta. Bak buraya çimen falan koymuşuz.
Aynen. Yok bunu bizim taklacılar bir önceki bölümde koydu abi.
Ha tamam o zaman. <laughs> Ben uydurmuşum.
Tun, Tunç, <laughs> Tunç sağa sola çimen atıyordu abi.
Abi o çimenleri neyle yaptınız? Makasla tabii değil mi?
Aynen, aynen abi. Makasla yaptık da abicim burası değildi galiba ya.
E, yok abi gel.
Ben sanki arkada diye hatırlıyorum Cem.
Ben seni takip ediyorum vallahi abicim.
Burada kendi adımı bulacağım. Seni <clears throat> bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Bu arada Cem, e, yakında bir arena tasarımı olacak.
Evet. Abi uzak gel gel gel. Abi gel öldürüyoruz.
Aa! Taklaya geleceksin. Bunlardan çıkıyor mu?
Yok bunlardan çıkmıyor da olsun. Belki bir şey çıkar diye çıkmadı abi. Niye heyecan yaptım ki?
Ulan Allah aşkına ne oluyor?
<laughs> Nereye düştün?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Çık abi çık.
Ya Allah aşkına ne biçim yerlere düşüyorum ya.
Gel yol yap. <laughs>
Cem bu arada biz arena falan yapacağız. La- labirent e, yarışmaları olacak arkadaşlar.
Aynen abi.
Çok takla yarışmalar bizi bekliyor. Özellikle bu server'ın e, sayısının yükselmesinden sonra arkadaşlar çok daha güzel şeyler yapacağız. Bu arada bak biz buraya taş koymuşuz.
Abi sanki böyle bir yerdi zaten ya.
Aynen ben de hatırlamaya başladım.
Yalnız şu var ya abi arenayı falan yapalım. Orada P V P yaparız böyle.
Kesinlikle abi kendi Hunger Games'imizi yapacağız yani.
Ben senin orada ağzını burnunu bir kırayım abi. Bu arada <laughs> buldum buldum abi gel.
<laughs> Gör Bulduk mu?
Aynen.
Evet nedir kalesi abi?
Oraya nasıl gideceğiz?
Biz oraya nasıl gitmiştik Cem ya? Şuradan çıkmamış mıydık? Aynen. Buradan çıkmıştık.
Ya sanki yukarıdan yol çekmiştik. Eyvah bizim bebek geldi abi.
Abi ya bu çok çirkin bir bebek ama ya.
Abi olsun ya büyüyünce güzelleşir.
Evet sen de Cem.
<laughs> Oldu abi.
Allah aşkına ya. Oğlum altmış bir tane şey var. Yetecek mi? Ben biraz kazıyım mı buradan?
Abi gel gel.
Var mı sende?
Risk budur gel abi.
Vay kardeşim benim. Adam odun düşüyor ya. Yok toprak düşüyormuş.
Abi yalnız şeyi gör de o bize ateş fırlatırsa
Tamam kardeşim. Oğlum nerede lan o? Şu an görünmüyor ama hocam.
sesi geliyordu bana zaten.
Aynen bana da geliyor. Evet sol tarafta Nether Kalesi?
Devam abi devam. Hadi bakalım. Taklaya geleceğiz Cem.
Abi az kaldı.
Furk Furkan tarım zamanı başarımını kazan.
Buradan abi bur
Daha yeni mi kazandın lan taklacı? <laughs>
abi hop.
Hop!
<laughs> Abi düşmüyor.
Taklaya geleceksin.
Çok dikkatli attı oradan.
Oğlum nasıl bir yer? Bir dakika.
Dur ben sana yol yapayım mı?
Aynen. Yok yok. Geldim abi geldim. O kadar da değil Cem ya.
<laughs> O kadar da değil ya.
<laughs> Vallahi olmaz ya. <laughs> Dur bakalım abi. Şöyle yukarı çıkalım. Arkadaşlar end portalına hazırlık. Hadi bakalım.
Abi geldik yine zurnanın zırt dediği yere.
Aynen ya.
Buradan artık yukarı abi. Gel gel.
Tamam. Buradan çıkabiliriz ya. Şöyle şundan biraz kazalım ya.
Ne kazıyorsun abi sen?
<laughs> Ben de senin kazdıklarını kazıyorum.
<laughs> Bak düşür.
Çok cimri bir adamım ya. Abi bir saniye şuradan şunu alalım. Şöyle yapalım.
Ben buradan yol yaptım. Tamam abi buraya kadar gel artık rahatız. Sen benim şeylerimi kazıyorsun hala ya.
Aynen abi.
Oy oy gelme gelme abi yardım yardım.
Ne oldu niye?
Hop hop düşüyorum düşüyorum.
Tamam tamam. Tamam lan dur geliyorum dur.
Abi abi ö- tamam öldüm, öldürdüm tamam.
Neredesin? Ölme oğlum.
Benim kılıç çok iyiymiş yalnız ya.
Abi sende kılıç büyülü kılıç değil mi?
Aynen de canım gidiyor. Ben hemen bir yimah yiyeyim.
Abi Blaze'leri avlamamız lazım. Aa karşıda Blaze var.
Aynen de şu siyahlı adamı çek abi bize doğru gelsin geri çekil sonra.
Tamam. Hop.
Kaç kaç yanıma gel Blaze'lerin şeyinden çıkalım.
Tamam. Taklaya geleceksin.
Ben de böyle öldürürüm abi.
Hop zehirledi. Aynen zehirledi ama beni.
Hadi gel Blaze'leri dalıyor muyuz? Yemek ye de sen.
Abi tamam.
E fulle abi canını zehrin mehrin at.
Aynen abi. Zehrini at.
Zehrini at yoğurt ye abi.
<laughs> Aynen. Yoğurt. Hop bir dakika. Yapıştır.
Abi bu kılıç efsaneymiş ya.
Abi o kılıç dehşet. Dur lan dur taklacı dur.
Yalnız dur abi orada spawner var sakın kırma onu.
Tamam. Abi taklaya geldi. Ama yalnız bunlardan bir tane Blaze'im var.
O da tamam o at abi hatta bende dursun.
Al abi.
Seni
Çıbık.
aynen tamam. Bunlardan abi üç tane olsa yeter ya.
Hop lan lan tamam tamam. Lan oğlum bir ton çıktı. Dur.
Oy oy oy.
Lan yanıyorum.
Kaç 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 abi kaç.
Lan yanıyorum. Taklaya geleceğim.
Yemek ye yemek ye abi.
Oğlum. Tamam abi tamam düzeldim. Yalnız şey çıkmadı abi, arkandan geliyor bak.
Abi taklaya geldi ve bir tane çubuğumuz var.
Tamam onu da at abi. Bize iki çubuk daha lazım.
Tamam. Gözler vardı galiba değil mi?
Gözleri emin değilim de buluruz ya. Enderman görüyoruz zaten.
Aynen aynen. Buluruz taklacılar. Sıkıntı yok.
Hadi hadi oğlum.
Oğlum End'i çok merak ediyorum. Hayatımda hiç gitmedim. Videolarını bile izlemedim. Düşün yani.
Harbi mi diyorsun abi?
Vallahi bak ya.
Çok seveceksin bak.
Abi Dragon'u indireceğim. Bal kabağıyla gidelim ama oraya. Cem.
Abi balkabağıyla gidelim de o işe yarıyor mu acaba?
İşe yarıyormuş. Lan taklaya gireceğim dur.
Yanıyorum yanıyorum.
Abi ben de yanıyorum. Yanıyorum. Lan oğlum yemek ya.
Bu nasıl geçiyor ya şu yanma?
Kaç kaç kaç.
Tamam geçti. Dur canımızı fullleyip abi kaç tane? Çubuk var mı sende?
Bakayım abi yok. Onu öldüreceğiz Cem.
İki çubuk daha lazım.
Aynen. İndir abi onu.
İndirdim adamla beni yaktı. Yalnız çubuk çıkmadı yok.
Çıktı mı? Yapma be. Dur bakalım. Hop hop hop. İki tane çıktı. Abi yapıştır.
Adam ikisinin ortasına daldı ya.
Aynen ya oğlum çok taklacı bir adamım ben ya. Bir tane daha Blaze'imiz var. Al abi bunu.
Abi akıt onu da. Yalnız spawner'ın üstüne koyuyor ya.
Ya bunu ipeksi dokunuşla mesela bu spawner'ı alamıyor muyuz biz yanımıza?
<laughs> İpeksi dokunuş ne abi?
Böyle ipeksi ipeksi. <laughs> Yavaş. Ya hani kırmadan alıyoruz ya şeyleri falan.
Abi hiç bilmiyorum ki.
Hadi bekliyorum çıkamıyorum da öleceğim diye. I am Foxy.
Abi.
Hop bir dakika dur.
Hah.
Dur.
Yok abi bir tane daha lazım.
Çıkmadı mı? Aynen.
Gerçi birbirimize vuramıyoruz değil mi? Tamam.
Yok yok P V P kapalı ya.
Direkt dalıyoruz abi. Çıkanı indir.
Evet. Yalnız duyuru kurallarını okuyacağım ona göre.
Niye abi?
Bak ne yazıyor oralarda.
E, çıkanı indirme mi yazıyor? Ne yazıyor abi?
Yok abi. <laughs> Gel oğlum bismillah. Yalnız var ya bizim normal dünyada da olaylar kopuyor galiba. Geliyorum bismillah diye böyle biri girdi.
No. Ha aynen. <laughs> Hop abi çıktılar.
Ulan ya.
Sen nereye gittin?
Abi geliyorum.
Abi on beş kişiye saldırdım. Hadi bakalım.
Aynen yirmi yedin doymadın değil mi? Çıktı mı?
Tamamdır. Geri dönebiliriz abi.
Abi Blaze'lerimiz hazır mı?
Aynen. Blaze'lerimiz hazır. Yalnız fazla almış da olabiliriz.
Oğlum çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi Cem?
Abi yani dur da abi. End'e gidince göreceksin güzel mi değil mi?
Abi End'e gidiyoruz ya. Süper.
Buradan aşağısı yok. Sen orada kal abi.
Abi lan. Lan oğlum kaldım burada.
Tamam tamam atla abi şunun üstüne, oradan da buraya atla.
Oğlum ölmeyeyim sonra.
Yok şunun üstüne at.
Hop lan.
Abi oraya niye atlıyorsun? Şunun üstüne atlasana.
Ne? Aa orada şey var. Lan ne terbiyesiz adamsın ya.
<laughs>
Ulan ben de var ya şey yani macera arıyorum ya.
Aynen.
Abi şimdi biz buraya nasıl geldik? Niye geldik? Neden geldik? Buradan çıktık geldik.
Şimdi.
Tamam, iğrenç espriydi.
Yok abi iğrenç olur mu ya?
Hop, bu ne ya?
Gel gel. Buradan gelmedik mi?
Aynen abi oradan geldik. Dur bir saniye geliyorum.
Orada kendi kendini öldürecek ya.
Pa- <laughs> Patır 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 atlıyorum böyle bana lop diye.
Buradan kaza kaza abi yol yapacağız artık. <chuckles> Önüme gel.
<laughs> Ya biz bir arkadaşlarla şey dedik. E, madene inelim dedik, tamam mı? Video harici oynuyordum.
Aynen abi.
Abi hani o senin sistem var ya, dört blokluk.
Aynen.
Kaza kaza aşağı iniyorsun. Abi bir doluştu elli tane kişi.
<chuckles>
<laughs> Hiçbir yere kazamıyorum. Bir de sıkıştık mı orada?
<laughs>
Lan oğlum çıkın diyorum. Yok.
Abi bravo.
Ondan sonra <laughs> bak ne oldu biliyor musun? Çıkmayanı banlarım yazdım. <laughs> Bak bir daha <laughs> görmeliydi ya. Taklitçiler ya. <laughs>
Abi.
Çıkın ama bak çıkın diyorum yok. Oğlum çıkın diyorum yok. Hatta çıkın dedim. Yani tavuk dedim. Neyse.
Oy. Oy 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 oy.
<laughs> Süper bir espriydi abi. Hop.
Sen burada kal abi.
Lan ne adamsın ya.
Abi burada yalnız çok tehlikeli bir mesele var.
Hı hı.
Şunu yapman lazım.
Allah Allah. Tam alt bloğumuz değil mi? Oğlum benim yüksekte başım dönüyor bak. Abi tamam.
<chuckles> Sese bak.
<laughs> Nasıl bir atlayıştı ya. Lan terbiyesiz Cem ya.
Gel gel ya Allah'ım ya.
Abi biz şimdi buraya geldiğimize göre aynen. Bizim Nether portalı buradaydı değil mi?
Abi bir şey diyeceğim. Salak ile Avanak'ı izledin mi?
İzledim abi, izlemem mi?
Abi biz sanki <chuckles>
<laughs> Dumb and Dumber.
Aynen Jim Carrey.
Sinemalarda. Abi ama efsane filmdi o ya.
Harbiden güzeldi ya.
Yani biz biraz aynen <laughs> Minecraft'ta o moda giriyoruz.
<chuckles>
Haklısın Cem.
Aynen abi. Şimdi gel abi neredesin?
Abi çıkamıyorum dur. <laughs> Abi buradan gelmiştik. Tamam bak orayı görünce hatırladım.
Heh, tamam.
Ulan Allah'tan var ya bu domuzcuklara vurmayınca saldırmıyorlar ha. Ya bir de normal
Ya o saldırsalar kötü olurdu zaten ya.
biterdik ya. Şunları bir alalım abi.
Al al kalmasın.
Ya bizim aslında bu şeyin içini dekore etmemiz lazım. Bayağı ihtiyacımız var Can bunlara.
Neyin abi?
Ee, gökdelen var ya.
Oo aynen.
A- aynen onun içini dekore edeceğiz arkadaşlar. Yani e, ya çok farklı bir olaya büründü artık bu seri ya.
Abi aynen şu saatten sonra şekil değiştirdi yani.
Aynen aynen. Yani yarışmalar düzenleyeceğiz. Ne bileyim. Farklı olaylara giriş yapacağız. Yapı yapacağız. Yapı yarışmaları olacak. Çok güzel olacak ya.
Abi yemek.
Bu hop atayım abi. Al sana iki tane tavuk eti.
Chicken.
Yok lan. Çıkın mı? Tavşan mı? Tavşan eti lan o.
Yok yok. Tavuk tavuk.
Tavuk mu?
Aynen. Abi emin misin oradan mı?
Hiç bilmiyorum abi. Tepeden tepeye çıkacağız, orası kesin. Ha zaten bak adam oradan çıkmış işte.
Aa, tepeye çıkacak. <coughs>
Yani
O zaman orayı takip edeceğiz.
aynen aynen böyle tepeye bir çıkalım bir Cem.
Yalnız taş var mı?
Hmm.
Hiç kardeşim sende taş var mı vereyim mi?
Yok kardeşim ya, Allah Allah. Sen beni düşündün mü Cem?
Ne düşünmedik mi abi?
Düşünmedin Cem. <laughs> Düşünmeyen Cem. Düşünmeyen adam Cem.
<laughs> Düşünmeyen adam.
<clears throat> Hop. Şu.
Vurma vurma abi.
Aynen aynen, yok vurmayacağım ya.
E tamam şimdi.
Burası abi, burası. Burası.
Şu sağda aynen aynen gel abi.
Aynen. Abi ilk defa portalı elimizle bulduk. Hiç koordinat bakmadan yani.
Elimizde. Abi gir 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 gözünü seveyim ağlıyor bebek. Heh tamam.
Abi gidelim. Aynen.
Şimdi abi
Evet abi.
bizim büyü masası nerede? Şurada mı?
Aynen. Büyü evinde abi.
Ha, ondan önce şeyi bulalım. Gel sandıkları arayalım abi. Ender gözü varsa onları bulalım.
Milletten <laughs> çalalım mı? Öyle diyorsun. Ha pardon, bizim sandıklar.
Ne abi milletten milletten ne alabiliriz aslında.
<laughs> Aynen aynen. Aslında gel gel sandık keşfi yapalım seninle.
A- aynen şu ne yok örümcek gözüymüş o.
Abi şöyle bir geçelim. Çekil lan taklacı. Çekil taklacı.
Abi gel şimdi sandık keşfi yapalım. Ender göz şeylerini, incilerini alacağız. Kusura bakmayın ama.
Abi oradan şey yapacağız. Taklacılar bir şey <laughs> demez bize ya. Oğlum şimdi en, aynen Enderman mı arayacağız?
<laughs> Umarım.
Gözünü seveyim ya.
O burada bir tane var abi inci.
Tamam. E bize kaç tane lazım?
Sen sende de vardı bir tane.
Aynen oraya koymuştuk. İki tane. Sekiz tane. Aa bir dakika. Ayağımıza geldi. Overlock makinesi ayağımıza geldi.
Oo hoş geldin.
Halı paspas kenarına dur.
Nerede?
Overlock yapılır.
Dur dur.
İki dakikada teslim edilir.
Bir vuruşluk canı var. Kaçma oğlum.
Nereye? Lan oğlum kaçma. Delikanlı ol bak biraz.
Kalenin dışında şu an.
Ciddi mi? Nereye gitti?
Şu tarafta.
Gidelim abi.
Abi iki tane daha lazım bize.
İki tane daha lazım.
Yani şey diyeceğim sen öbür inciyi ne yapmıştın?
Öbür inciyi ben şeye, istasyondaki şeye koydum abi.
Tamam aynen.
Arkadaşlar buralarda farklı parsel alanı, yani sağda görüyorsunuz A bölüğü var. Yani oraya farklı kişiler yerleşiyor. Buraya farklı kişiler yerleşecek. Şu an burası inşa aşamasında. Buraya farklı kişiler yerleşecek. Aynı zamanda yani bir kare düşünün. Bir blok. Her köşesine e, taklacılar yerleşecek arkadaşlar.
Abi bir şey diyeyim mi sana?
Çok da güzel olacak. Evet abi.
Ben öldürdüm, inci çıkmadı. Gel bir sandık keşfedelim. Bir de yemek var mı be abi?
Abi ben ya amma böyle aç göz adamsın Cem ya. Al ya al, dünyayı yedin doymadın Cem.
Ne yapayım abi?
Al.
Herkesi yedim beni demeyeceğim.
<laughs> Ulan ya. O zaman Cem, hazır biz bu bölüm güzel bir Nether macerası yaptık.
Aynen.
Ee, şimdi arkadaşlar biz bu gözleri bir bulalım. Daha doğrusu bir sonraki bölüm ee, sandık nokta avi yapalım arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ondan sonrasında da End macerasına bir sonraki bölüm ilk defa giriş yapalım. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu arada yorum kısmında Cem'in kanalını, yani Garbarius'u link olarak bırakacağım. Çok güzel kanalı var arkadaşlar. Kesinlikle takip etmenizi öneriyorum.
Eyvallah.
Ee, dediğim gibi yorum kısmında linkini bulacaksınız. O linki tıklayarak Garbarius kanalına, yani Cem'in kanalına geçiş yapabilirsiniz. Evet taklitçiler, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.